Yaptı.
Ah be abi diyor aşağıda antrenman yapıyorlar Ferit.
Ne antrenmanı lan?
Ah be abi antrenman yapıyorlar.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Ah be abi diyor.
Hadi o zaman seri seri ah be abileri alalım ya. Evet, seri ah be abi yarışması yapıyoruz. Nusret alalım ah be abini.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Dinliyoruz abi.
Abi ben fazla iddialı değilim ama bir saniye.
Ha, olsun.
Abi abi.
<laughs> Teşekkürler Nusret.
Oldu mu abi?
Ah be abine sağlık. Güzeldi.
Eyvallah. İyi yayınlar.
Teşekkürler.
Aslı diyor.
Aslı dişiyim güzelim. <laughs> Evet Aslı.
Bebeğim.
Alo.
Alo. Kapalı.
<laughs> Attı ya.
Abi abi. Aslan Okan.
Hala kamerayı temizle diyorlar ya. Alo.
Alo.
Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir, ne olsun. İsim ne?
Yasin abi.
Yasin. Yap bakalım bir ah be abi.
Efendim? Oh be abi.
Güzel.
Başarılı.
Güzel. Başarılı. Başarılı.
Çalışır. İşler.
Burak bir örnek yapar mısın? Unuttuk aslını.
Oh be abi. Evrilmişi de var, onu da yapayım kusarak.
Daha evrilmişi tam kusmalı.
Oh be.
Ha, yaşa oğlum yaşa.
Budur, olay budur abi.
Güzel. Çok teşekkür ediyoruz abi. Kendine iyi bak.
Rica ederim abi.
Söylemek istediğin bir şey var mı bu arada? Bana.
Yok abi, eyvallah. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, cansın.
Devam. Seviyoruz.
Cansın. Alo.
Alo.
Evet abi alalım ah be abi.
Ah be abi.
Güzel bir daha.
Olmaz abi bir de.
<laughs> Tamam abi görüşürüz o zaman.
Nasıl oldu?
Kusarak.
Nasıl? Ama ama abi Ferit abi ben Sami'den istiyorum. Ben ona göre yapacağım.
Tamam Sami.
Lan bu dolandırıcı Ahmet Han'mış lan bu Ferit.
Koydum seni. Ne yapıyorsun lan burada?
Ne yapayım abi, ah be abi deyip gidecek.
Oğlum nerede lan bıçaklarım, nerede lan?
At aynen at. At,
At şunu at.
Canım Allah kahretsin.
Ulan iyi ki üstüne tıkladım ha.
ya. Chat bu benden bıçakları aldı, kumarda yedi ya. Kumarbaz ha bu. Alo. A B ab. Heh. Yap bakalım. Bir daha.
Ah be abi.
Kusarak.
Ah be abi.
Yırtıldı la.
Yırtıldı. Çocukta derman kalmadı ya. Kendinize iyi bakın. Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Yok abi, görüşürüz.
Kendine iyi bak kardeşim, görüşürüz.
Şu arkadaşı da merak ettim Ferit.
Yayın odası yakında bitecek ya. Bir haftası falan kaldı büyük ihtimal. Bir hafta sekiz dokuz gün falan. Alo. Ah be abi ustası. Ustam.
Grandmaster geldi.
Grandmaster geldi harbiden.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Ustam hoş geldiniz.
Merhaba abi.
Merhabalar. Ee, bir ah be abi alalım sizden.
Hangi türden abi?
Normal al- önce hafif alalım. Böyle ön ısındırma.
İddialı.
Hafif.
Isındırma alalım. Tabii.
Ah be abi.
Tamam. Şimdi normaline geçelim.
Ah be abi.
Şimdi kusturmalı.
Ah be.
<laughs> Abi yoktu abi bunda.
Hala bir Grandmaster Burak gibi değil tabi.
Yok Burak gibi
Tabii.
Hocam Burak tabii hocam.
Tabii.
Hocam hocamız.
Tabii.
Hocamız Burak. Burak bir alalım senden de.
Tabii.
Öğretici. Oh be abi.
Çok iyi.
<laughs> Amına kodum hazırda ya. Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok abi, teşekkürler, iyi yayınlar.
Al görüşürüz. Tımarhane ya. Harbiden tımarhane. Yoruldum. Yoruldum.